Kaç gün önce birisi konuşmuş. Onlara söylüyor. Ulemaya söylüyor. Arkasında kitaplar doldurmuş oraya rafa. İşte bu kitaplar diyor. Bunlarla yüzleşelim. Bunlar Arap'ın örfü, adeti, kültürü. Bize onu naklediyorlar, onu taşıyorlar. Kim bunu söyleyen adam? İki satır okumuştu tevilatından İmam Maturidi'nin. Var onun kaydı. Üç dört tane hatası var. Yani müennes zamirle müzekker zamirin farkını yeri geldiğinde ayırt edemeyecek kadar cahil bir adam. Diyeceksiniz ki akademiyada profesör olmuş. Olmuş ama imamlık sınavına girse, önüne bir metin koysanız onu anlayamayacak kadar ilimde aziyeti olan bir zavallı. Bu adam şimdi Avrupa'da, orada, burada fırsatını bulunca Allah ve Resul düşmanları nasıl bir hadiseyi Müslümanların aleyhine çevirip hücum edebiliriz dediği anda bu adamın sahneye çıktığını, ulemaya sövdüğünü, hakaret ettiğini görüyorsunuz. Peki onun sövdüğü adamlar kim? Sultanların sarayına gitmediğinden dolayı, onların hevalarına, heveslerine göre içtihatta bulunmadığından dolayı kırbaç yiyen, secdede ruhunu Allah Azze ve Celle'ye teslim eden Ebu Hanife. Öyle vurdular ki İmam Malik'e, vura vura mükrehin talakıyla alakalı meseleyi sultanlara göre söylemediğinden dolayı omuzlarını çıkardılar. Ya Ahmet bin Hanbel, zincirlere vurdular, kırbaçladılar. Sarayda onun kanı akıyordu. Mermerlerin üzeri onun kanıyla rengi değişmişti mermerlerin. İmam Şafii zincire vurup Yemen'den Bağdat'a getirdiler. O alimlere sövüyor bu adamlar. Yani ilmine baktığınız zaman iki satırı okuyamayacak kadar aciz bir adam. Ama memlekette kariyer dağıtıyorlar. Efendim, konuşması ortada. Bizim de ona şu kadar zaman önce vermiş olduğumuz bir cevap vardı. Onları Twitter'da bulabilirsiniz. Çekip gitmiş, nereye gidersen git, ila cehenneme zumara. Ama sen, senin peşinde olanlar, senin önünde yürüyenler, hepiniz aynı safta toplansanız Allah'ın dinine zerre kadar zarar veremeyeceksin.
Taklit etmiş olduğun Mısırlı Nasr Hamid Ebu Zeyd vardı. Mısır uleması bu kafir oldu deyince Hollanda devleti çağırdı. Gitti Hollanda'ya. Dedi ki ona Hollanda, bütün televizyonlar devlet emrinde. Kur'an'ı itibarsızlaştır. Öldü gitti. O da zarar veremedi Kur'an'a. Sen Almanya'ya sığınmışsın. Nereye sığınırsan sığın. Unutma. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Moğollar, Haçlılar Allah'ın nurunu söndüremedi. Sen de söndüremezsin. Neden? Çünkü bu kitaba Resulullah Aleyhisselam'ın muazzez sünnetine hizmet eden öyle alim-i Rabbaniler var ki onların Mona Rosa'sı rıza-i ilahi. Kafir bile onların hayatına bakınca hayran oluyor. Zındıklar ulema İslam'ın hayatına baktılar, hayran olup Müslüman oldular. El insaf hayrul evsaf. Sen de hiç mi insaf kalmadı, vicdan kalmadı? Ortada olan bir gazeteci, onun yazısını gördüm. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı İslamiyet'e sövülmesinden rahatsız oluyor. Peygamber Aleyhisselam'ı büyük bir devrimci olarak gösteriyor. Ya İslamiyet'e buğzu olan bir adam bile sanki imana gelmiş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam büyüklüğünü ilan ediyor. Ne yapıyorsunuz diyor. Nasıl böyle bir peygamberin üzerine hücum edersiniz? Peki ya sen Kur'an-ı Kerim'den dolayı şu kadar maaş aldın, şu kadar sana kariyer verdiler. Ya şimdi o kitaba, o kitabı getiren Peygamber Aleyhisselam sünnetine hakaret ediyor. Arap örfü, Arap kültürü diyorsun. Hidayet Allah Azze ve Celle'den biz ne yapabiliriz ki?